Arkadaşlar bugün odamı tanıtıyoruz. Arkadaşlarımla gel. Burada bir tane monitörüm var.
Yavaş.
Oy, arkadaşlar ben buradayım. Arkadaşlar gelin ama çalıştıramayacağız. Uçtum yalnız. Ama sadece tuşlara basabilirim. El freni çekelim. Direksiyonu yerinden çıkartalım. Bırak bırak. Neyse kapatalım da. Zaten. Evet. Burada oyuncaklarım var. Kerem geç sen oraya göster.
Göster abiciğim ben.
Bakın arkadaşlar.
Ya sus.
Arkadaşlar bakın.
Karanlık gözüküyor.
Evet. Benim kameram şey arkadaşlar. Oy, bu sefer çılgınlığımı göstereceğim.
Çıksın oğlum.
I like them. I like to move moving. I like to move moving. <laughs> Gel bakayım buraya.
Yere. Asil.
I like to move move. Arkadaşlar easy peasy.
Ama nasıl? Nasıl göstermiyor zaten.
Oo bu şey, bu sizin televizyon şeyini almış oğlum.
Ver lan buraya. Tamam. Aslında yani öyle. Gidiyor yani, yapacak bir şeyimiz yok. Emekli emekli gidiyor yani yapacak.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Buradan tırmanabilir miyim? Tırmanırım.
Tırmanabiliriz. Ben şuraya bir oturayım.
Tırmandım.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe. Çok. Yok.
Fenerbahçeliymiş yani kadar.
Çekil Nisa yürü.
Ben Galatasaray.
Ben Galatasaraylıyım.
Aa ben çerme kalktı. Uçtum. Arkadaşlar çerme taktı Kerem. Uçuyoruz.
Yine bilerek de kendisi attı.
Arkadaşlar TikTok videosu da çekeceğiz. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba. Oyun videosu da gelecek.
Merhaba.
Yo, oy. Ben burada kaldım. Yardım edin.
Arkadaşlar.
Asılı kaldım.
Oyun da oynayacağız değil mi? Biraz da.
Evet ama sonra.
Oyunda yaz.
Gel lan buraya.
Ama bilgisayar oyunu falan değil.
Çiu. Çiu. Hop.
Bilgisayar oyunu falan değil.
Yani bilgisayar oyunu değil yani bildiğiniz gibi.
Aynen. Çiu.
Meriç'in bilgisayarı da burada.
Arkadaşlar monitörüm. Monitörüm 3. Yapıştır.
Kasası da var.
Deliyim. Gözü kara deliyim. Yakarım. Roma'yı da yakarım. Bulurum. Ben seni yine bulurum. Bu küçük Nisa'yı bulurum.
Aa, Selsan geldi.
Aseli de geldi.
Hayır ya, ne yapıyor, ne yapıyor?
Ya bırakın oğlum, bırakın bırakın. Aselsan'ım.
Sen gidiyor. Gidiyor ya, çekil çekil.
Ayağım.
Hızlı gidiyor Asel. Aselsan hızlı gidiyor biraz.
Hızlı gidiyor yani birazcık böyle. Hızlı gidiyor. Bu ne yapıyor?
Arkadaşlar demiş.
Ya hayır ya, ne yapıyor?
Arkadaşlar. What is gourmet?
Asel gel. Çak.
Hello da ablam. Ya bu kadar.
Lan öyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sen Meriç'e kışkırtma yapıyoruz. O zaman zaman kapatmadan, videoyu kapatmadan hemen başlayalım.
Yani bu tam bir şey oldu.
Bu başarılı.
Yani anladınız, kurgu.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Hadi.
Sen onu çekmeyeceğim, beni çekeceğim.
Ya bunu sen sakla. Hepinize merhaba.
Ya dur dur.
Oğlum kayıt almıştım ki çünkü.
Arkadaşlar merhaba. Bugün böyle yürüyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sen Meriç'e kışkırtma yapacağız. O zaman zaman kaybetmeden.
Siz kimi kışkırtıyorsunuz? Saçı bozuldu.
Ya arkadaşlar bu ara ne yapıyor biliyor musunuz?
Selamun aleyküm.
Kurgu yapıyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın tekrardan.
Ya bak içeri.
Oğlum video.
Ramines.
Hayır sen şimdi.
Kamerayı şuraya koyuyoruz, oyun oynarız birazdan. Sen de hepimiz olacağız. Kameraman yok. Tamam mı?
Şuraya koyacağız.
Arkadaşlar
Hani şuraya.
Yani.
videoyu durdur.
Bak.
Başla.
Ya.
Ya! Arkadaşlar yapamadık. Ne? Arkadaşlar şimdi beni izleyin. Başlat. Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ya yine abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çıldırıyoruz, çıldırma videosu.
Ben de partiye katıldı bu ara.
Oğlum orada böyle yaptım.
Durdurdun mu videoyu?
Durduramadım o zaman da.
Başlat. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Başka bir şeyler yap hep bunu.
Aferin.
Evet.
Başla. Dur dur. Evet. Arkadaşlar lütfen bak. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz.
Yorum da yapacaklar değil mi yani?
Evet, yorum da yapın arkadaşlar.
Nerede?
Arkadaşlar bana abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve yorum da atmayı unutmayın ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. O sizi sevmem. Başla. Arkadaşlar
Meriç, sana bir soru soracağım.
Ya sor bakayım. Sor lan.
EBA'dan canlı derse giriyor musun?
Giriyorum tabii ki de arkadaşlar. Bu arada biz öğrenciyiz. Nisa geldi, arada kaynadı.
Aselsan geliyor.
Aselsan geliyor. Herkes kaçsın.
Hadi hadi.
Kursanlar, kursanlar. Arkadaşlar böyle bir şarkı da gelecek.
Ben ne dedim?
Yapacağız.
Aa, Aselsan geldi.
Aselsan geldi. Atlama atlama.
Meriç, senin kanalının ismi ne?
Dur dur.